GCM Forex'ten herkese merhaba. Dün küresel toparlanmaya yönelik endişelerle birlikte piyasalarda olumsuz bir havanın gerçekleştiğini, ABD verileriyle birlikte bu olumsuz havanın da destek kazandığını görmüştük. Bugün Asya piyasalarına başlangıç yapacak olursak burada negatif bir havanın etkili olduğunu gördük. Özellikle ABD endekslerinden etkilenildiğini gördük negatif bir şekilde. Daha sonrasında Avrupa piyasalarına baktığımızda ise burada her ne kadar başlangıçta karışık, yatay bir görünüm hakim olsa da daha sonrasında ilerleyen saatlerde burada da satışların ön plana çıktığını ve hatta sert bir şekilde satışların gerçekleştiğini de burada ifade edebiliriz. Buradaki açıklamalarda Fransa Ekonomi Bakanı'nın dünkü sert tepkiyi tek bir cümlede özetlediğini gördük. Global büyümede şu anda tek itici gücün ABD ekonomisi olduğunu belirtti Ekonomi Bakanı. Bununla birlikte de dünkü hareketlerin özetlendiğini ifade edebiliriz. Diğer yandan İsviçre hükümetinin 2014 ve 2015 yılı için büyüme tahminlerini düşürmesi de katkı sağlayan, bu negatif havaya katkı sağlayan maddeler arasındaydı. Diğer yandan ABD ekonomisine baktığımızda, piyasalarına baktığımızda burada Fed üyelerinin karmaşık açıklamalarını takip ettik. Öncelikle Dallas Fed Başkanı Fisher'ın açıklamalarını izledik. Burada borsalarda düzeltme hareketi yaşandığını ve bunun ekonominin sıkıntıya girdiği anlamına gelmediğini belirtti Fisher. Diğer yandan endişelerle birlikte yeniden ortaya çıkan parasal genişleme, yeni bir parasal genişleme ile ilgili de bunun için henüz çok erken olduğunu belirtti Fisher. Diğer yandan Philadelphia Fed Başkanı Plosser'ın açıklamalarını takip ettik. Burada da Fed'in faiz oranlarının en kısa zamanda arttırması ve önceden tahmin edilenden daha erken olacak bir faiz arttırımı için önceden de piyasaları hazırlaması gerektiğini ifade etti Plosser. Benzer yönde bu açıklamaların arkasından St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın konuşmaları takip edildi. Burada da Fed'in parasal genişlemeyi sona erdirmeyi tekrar düşünmesi gerektiğini ifade etti Bullard. Fakat bunun yanında temel göstergelerin hala güçlü olmaya devam ettiğini de ifade etti. İşte böyle karışık bir görünümle birlikte borsa endekslerini izlediğimizde %1'i aşan kayıplarla güne başlangıç gerçekleştiğini vadeli kontratlarda da zaten görmüştük. %1'in üzerindeki kayıplar sonrasında bir miktar toparlanmaya yönelik hareketlerinde etkili olduğunu gördük. Tabii bunda olumlu ABD verilerinde etkisi oldu. Bu verilerden de bahsedecek olursak işsizlik başvurularının önceki döneme göre düşüş gerçekleştirdiğini ve 264 bin olarak gerçekleştiğini gördük. Bu rakam özellikle dikkat çekti çünkü 14 yılın en düşük işsizlik başvurusu rakamını işaret etti.
Sanayi üretimine baktığımızda burada da Eylül ayına ait veride %1'lik bir artış gerçekleştiğini gördük. Bu önceki döneme ait negatif gerilemeden sonra, negatif bir görünümden sonra beklenti rakamını da aşarak oldukça olumlu bir izlenim verdi. Diğer yandan kapasite kullanım oranı %79.3 ile beklentiyi aştı. Philadelphia Fed imalat endeksi beklentinin üzerinde olumlu bir rakamla karşımıza çıktı. Fakat bu verilere rağmen ABD endekslerindeki kayıpların sürdüğünü de belirtmekte fayda var. Dün özellikle dikkatle takip edilen ABD 10 yıllık hazine tahvil faizlerinde ise bugün pozitif bir havanın hakim olduğunu görüyoruz. Endişelerin bir miktar daha azalmış olduğunu ifade edebiliriz. ABD verileriyle birlikte açıklanan Kanada'da imalat satış rakamlarının açıklandığını gördük. Burada sert bir düşüş yaşandı. %3.3'lük bir gerileme yaşandığını gördük. Bununla birlikte de ABD verilerinin pek etkili olduğunu görmediğimiz için Kanada dolarının etkileşime girmesiyle beraber dolar Kanada doları paritesinde yukarı yönlü hareketler dikkat çekti. Diğer yandan gün boyunca petrol fiyatlarında düşüş gerçekleştiğini görsek de ABD açılışı sonrasında bir miktar daha rekor dip seviyelerden toparlanma yaşandığını, toparlanma çabasının etkili olduğunu ifade edebiliriz. Burada altın fiyatına da baktığımızda genel anlamda yatay bir seyrin gün boyunca hakim olduğunu gördük. 1340 dolar ons fiyatı 1340 dolar seviyelerinde şu an için hareketlerini sürdürüyor. Yurt içi piyasalara baktığımızda burada özellikle Türk lirasının gelişmekte olan ülke para birimleri arasında pozitif bir şekilde ayrıştığını ifade edebiliriz. Burada genel anlamda Türk lirası haricindeki para birimlerinin ya yatay bir seyir izlediğini gördük dolar karşısında ya da oldukça değer kaybının sertleştiğini gördük. Dolar Türk lirasında ise %0.37'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz şu ana kadar. 2.2636 seviyesinde şu an için hareketlerini sürdürüyor dolar Türk lirası. Euro Türk lirasında ise 2.8960 seviyesinde şu an için hareketler sürüyor. Özellikle cari işlem açığındaki olumlu görünümün bunda etkili olduğu ifade edilebilir. BIST 100 endeksine baktığımızda ise gün boyunca yatay bir seyrin hakim olduğunu, pozitif kapanışa doğru da pozitif bir havanın hakim olduğunu fakat kapanışta 74.575 puanda gerçekleştiğini görüyoruz endeksin %0.37'lik bir kayıp söz konusu burada da. Gün içerisinde yoğun fiyatlamalar etkili oldu. Burada özellikle yenin ön plana çıktığını da ifade edebiliriz. Gün boyunca oldukça özellikle majör para birimlerine karşı güçlü bir tutum sergiledi. Fakat sonrasında ABD açılışı sonrasında, piyasa açılışı sonrasında bu tutumun birazcık daha gevşediğini ve bunun paritelerde etkili olduğunu da hatırlatalım. Haftanın dördüncü gününde önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.